Peşimde uzaklardan seni bana soruyorsun. Neden çıktın karşıma? Neden sen inanmıyorsun? Allah aşkına seni çok sevdim, seviyorum ben. Gerçekten inan ki seni öyle sevdim. Afiyet olsun. Canın sağ olsun. Gerçekler ortaya çıkmış geliyor. Olanlar zaten olacaksa oluyor. Korkma sakın hiç sönme. Seni seven seviyor. Seni seven bu abin kardeşlik biliyor. Kardeşlik biliyor. İnanmak çok güzel şey. Bir de sevmek var ya sevmek. Öyle hakikatli bir şey. Allah kitap aşkına yazıyorsun notunu, gönderiyorsun Tanrı'ya. Selam olsun sana da, selam olsun sevdiğim, selam olsun sevdiğim. Dünyanın hali işte böyle. Yalan atsan, dolan atsan, falan atsan, filan atsan. Dünyanın hali işte böyle. İşte böyle, işte böyle. Seni sevmek kendi elinde, kendi gücünde, kendi kuvvetinde, kendi aklın, kendi fikrinde. Seni sevmek işte öyle bir şey. Bir şey diyorum işte ta o karşıdaki, o da sen gibi akıllı ve sevimli. Uyan kardeşim, sen daha her şeyleri daha iyi biliyorsun ya. Sen de sevimlisin, sevimli.
Utanma, sıkılma, utanma, sıkılma, yorulma, darılma. Asla vazgeçme. Gönlün nereye istiyorsa oraya kadar git. İstediğin yerlere, gönlün nereye kadar istiyorsan oraya kadar git. Gönlün nereye istiyorsan oraya kadar git. Allah seni bildiği gibi etsin. Bileceklerin gibi ve gerçeklerin gibi. Öyle sev ki sen de sen ya sen ya da karşındaki en beğendiğini. Hoşça kal güzelim, hoşça kal. Seninle bir defa daha sonra görüşürüz diye hoşça kal. Hoşça kal bebeğim, hoşça kal. Hoşça kal güzelim. Hoşça kal bebeğim, hoşça kal. Bu da işte böyle. Yani aynı işte böyle yani. Sevmek kusursuz olmalı. Hatasız ve kusursuz olmalı. İşte varsa, varın yoğun yoksa bilene, yoğun varın olduğu halde sen gerçekten sevdiğine inanmalısın yani. İnanmak, sevdiğine ve sevdiğine inanmak, inanmak gibi bir şey yani. Canın sağ olsun, senin de canın sağ olsun, benim de canım sağ olsun. Hoşça kal, hoşça kal. Hoş kal bebeğim. Görüşürüz, görüşürüz. Bıdı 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 bıdı.